Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü konumuz iki başarılı oyuncu, iki uyumlu çift olan Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden olacak. Herkesin sevip seçtiği oyuncularımızdan aşk dolu muhteşem görüntüler geldi. Oyuncularımızın yeni görüntülerini buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.